Hiç sorma ya.
Allah Erdoğan'ın yerinde Erdoğan'ın yerinde olsam
Aa, yukarıda M dört vardı ha.
Ne yapıyor kanka? Oo.
İnemiyoruz da şu hale bak.
Aha.
Asılı kaldım havada.
Seldo sus.
Bedo ne oldu bana? Daha yeni indim.
daha bir şey olmamış abi. Daha yaşıyorsun.
Vaa!
doksan sekiz.
Arkadaşa desteğe çıkın bence.
Gel abi.
Mini ile pompalı var.
Ben sanki
Bitir bitir. Bitir sen.
O bayıldı.
canı bir kaldı.
Nasıl ölmüyor piç ya?
Ah işte o da öldü. Çok iyi. İşte bu. Tamam.
Adam
Huh.
kesebilirsin bak şu şunlar.
Seldo'nun sesini kapattım ben. Abi. sekiz x var mı abi? sekiz x sende.
Zafer dedik abi.
Zafer abi.
Basma.
sekiz x abi. Eyvallah, teşekkürler. Şu tepede.
Marked a location.
O tepede dur bence.
Oğlum adam yoksa niye duracağız?
E dayı böyle kafa atılmaz ki buraya.
Ayıp ediyorum adam.
Tamam adam yok bak, çık buradan, adam yok işte.
Burada araba vardı lan, nerede o araba?
Sanki burada araba mı vardı sağda?
Yok yok.
Daha var.
Ha, bu buradaki hangar olmasın. Baksana da burada. Yok, buradaki hangar da değil.
Daha git git.
Daha bayağı bir uçan arabalar var bak.
Aa, araba uçuyor lan, araba uçuyor amına koyayım. Vay vay vay.
Uçurt arabayı abi.
Sağda da araba.
Uçurt, vur vur.
Bas bas bas.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun canım?
Bas bas.
Aa. Ya bitirme bitirme lan.
Çok iyiyiz.
Uçtum lan aşağıya. Canım da gitmedi ya.
Bir yedi o. Sen nereye bakıyorsun öyle yavrum?
Vallahi billahi canım da gitmedi ya.
Zıplama.
O kadar uçtum gördün mü?
Aynen. Ya benlik sıkıntı ya.
Nereye atıyorsun?
Tek elle aldım lan.
Ben de
Oğlum nasıl ölmüyorsun lan?
Kim baydın? Kim? Onu da aldım. Patladı.
Yapacağız bu piçleri. Hadi bir.
şu an, şu an üzerine
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Atladı mı?
çıkar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Neredeydi lan?
Bir daha gel.
Buradalar.
O güzel kafanı göster.
Sen burada kal. Bayılma aman aman diyeyim, bayılma. Bayılma abi. Sakın, sakın bayılma.
Adamlar sıkmıyor mu, sıkamıyor mu bir şey anlamadım ha. Aşağıdan.
Ulan hepsinin canı bir amına koyayım ya.
Vallahi hepsinin canı bir. Bombayla girmek lazım.
Bir baydım. Bir baydım ben.
Hadi dikkati üstüne çekersen ben buradan dalarım.
Onu da gördüm. Bir kişi daha gördüm.
Ay amına koyayım bomba.
Bombala bombala.
Dur dur gir gir gir. Gir de gir. Gir de gir. Gir gir gir.
İçeri gir, içeri gir. Son bir kişi. Son bir kişi içeri gir.
Dışarıda adam.
Son.
Süper, koş bana. İşte bu adam. İşte bu. Abi gördün mü nasıl oynadım?
Güzelsin.
Oo, varsa daha iyisi onu da bekleriz üç x tane ha.
Güzeldi.
Çok iyiydi. Ben bo bombaya da mı baydım bir tane lan?
Öldürdün. Harbi mi? Bizim arabaya alsana Sevdayım.
Birini kaldı.
Bombaya baymışım birini lan.
Bizim arabaya alsana Sevdayım.
He.
Aynen.
Al al al.
Abi
Dolu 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 dolu.
Onu da baydım. Koru beni, koru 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 beni koru. Beni koru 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 koru.
Oğlum, oğlum bu arabayla nereye gidiyorsun Bedo? Lan arka geldi.
Kaçtı abi. Nerede? Nerede?
Alana gir, alana gir, alana gir abi. Alana doğru koş.
Nerede oradan sıradayız gel.
Vallahi bilmiyorum Bedo arkamda bir yerde de. Arkadan vurmasın beni orası.
Sis, sisle sisle gel.
Gel gel arkanda ben varım. Aa altta. Suda gel gel gel. Suda suda suda. Gel.
Bedo yürümemiz lazım.
Gel adam aşağıda gel altında. Gel gel ön tarafta yok. Gel atla gel atla suya atla gel.
Ne tarafta oğlum sen?
Benim benim sesimi bir kapatsanıza krallar.
Kaç numarasın Zafer?
Benim sesi benim sesi kapatın krallar ikiniz de.
Kaç numarasın? Ben görmüyorum, iki numara.
Sen de git patla. En soldan gel dayı.
Bedo sağ, sağ arkamız var ha, ben de onu diyecektim.
Soldan gidelim gel.
Oo sağımız var.
Sus küfür etme dayı gel.
Ananın amı amına kodumun orası.
Dayı bağırma amına koyayım ya.
Lan lan lan. Ya
Gözünü seveyim bak. Diğerini videoyu mesela YouTube'a atacağım, anladın mı? Birinci olamadık ama çok fight döndüğü için atacağım YouTube'a. Şöyle bir win alalım da. Deminki gibi. Gelen var mı? Solda bir takım var.
Solda bir ekip.
Aynen solda bir ekip var. Çakıl istiyorsan abi.
Hadi. Ulan ben diyorum adama niye sıkamıyorum?
Düş. Mermi kalmadı lan sıka sıka.
Solumuzdaki diğer şu orta binadakiler üç kişi ha. Rushlayacaksak bence onları rushlayalım. Burada iki takım birbirine giriyor.
Bende de, bende de bir ping var, görmem lazım.
Gel baba gel gel oraya rushla gel gel. Bomba atacağım.
Abi silahı çekemiyorum ya.
Bir dakika bomba atıyorum.
Merdivenden.
Değil mi iki takım ya?
Yani sanmıyorum, daha vardır ya. Hızlı alıp.
Onu aldım. Vallahi vallahi sağ olasın abi. beş altı lazım zaten biraz. Aa fişek attılar Nova'dan.
Nova'da, Nova'dan fişek attılar ha.
Bak şuradan kanka. Şu şeyde attılar bak. Şuradaki evden attılar.
Önünde kanka koşuyor adam. Arkaya geçti.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Bir tane kulede vardı yalnız ha. Aşağı düştü salak.
Bitti.
A V var, alacak mı?
Alırım, Groza bırakıyorum. sekiz x var mı?
At Groza. Groza atma ya, oynayayım Groza.
sekiz x.
sekiz x yok kanka. Mermim var.
Mermilerini. sekiz x birinde vardı ya.
O bende de fişek varmış lan.
Yok.
E abi şimdi bir de girip ölüyorum. Abi sonsuz. Aynen.
Aldım.
Bot.
Yanımda adam bomba çekti. Önümde adam. Önümde adam.
Aldım. Çok iyi.